Rüyada boynu vurulmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Boynu vurulmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada boynu vurulmak görmek. Boynu vurulmak rüyada birisinin boynunun vurulduğunu görmek, ibadetini aksattigi için, Cenabi Hak tarafından rüya sahibine yapılan bir uyarıdır. Kendi boynunun vurulduğunu gören, büyük bir günah işlemiştir, hemen tövbe ve istiğfar etmesi gerekir. Boynu vurulduktan sonra. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.